Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz bir arkadaş grubunun başından geçenler olacak. Aralarında inanmayan biri var ve bakın başlarına neler gelecek. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Abla selamlar. Seninle hayatımın en korkunç dönemini paylaşmak istiyorum. Adım Ersin. Ben lise son sınıftaydım. Üniversite sınavına hazırlanıyordum. Sınav dönemini hazırlananlar bilir. En stresli dönemdir. Derslerim iyiydi ama tıp fakültesi istediğim için en iyisini yapmam gerekiyordu. Bu da beni streslendiriyordu. Sınava az bir zaman kala kafa dağıtalım diye arkadaşlarla buluşup film izleyelim dedik. Arkadaşım Furkanlar'da toplanmaya karar verdik. Hafta sonu ailesi olmayacakmış. Biz de bu fırsatı kaçırmayalım dedik ve planı yaptık. Ailemden izin aldım ve akşam 5 gibi arkadaşıma gittim. 6 kişiydik. Biraz sohbet muhabbet derken sıra film izlemeye geldi. Hangi filmi izleyeceğimiz belli değildi. Bu yüzden herkes sırayla fikrini söyledi. Ve en sonunda korku filmi izlemeye karar verdik. Bizim de bir arkadaş var, adı Burak. Burak hiç inanmaz böyle şeylere. Açın da komedi niyetine izleyelim dedi. Yerli bir korku filmi olsun dedik. Dabbe serisinden bir bölüm açtık. Herkes pür dikkat izliyor. Burak'a bakıyorum, bizim korktuğumuz sahnelerde gülüyor. Film boyu gerildim tabii, çok korktum. Burak hariç herkes korkmuştu. Film bittikten sonra Burak dedim, sen hiç korkmadın mı? İnanmıyorum ki oğlum. Neden korkacakmışım? Sizin korkarak izlediğiniz bu filmleri adamlar gülerek çekiyor dedi. Hem ben inanmam cinmin, bunlar deli saçması dedi. Ben inanıyordum. Burak daha da ileri gitti. Varlarsa göstersinler kendilerini, hadi dedi. Onun konuşmaları bile tüylerimi diken diken etmeye yetmişti. Hepimiz şaşkınlıkla onu dinliyorduk. Burak dedim, aman konuşma böyle, ne olur ne olmaz, musallat falan olurlar. Sıkıyorsa olsunlar, buradayım işte dedi ve kahkaha attı. Ortam bir anda buz kesti sanki. Sonra da dalga geçerek ey ruh geldiysen masaya 3 kere vur dedi, tekrar kahkaha attı. Ben inanıyorum evrende yalnız olamayız. Hem Allah Kur'an'da da cinlerden bahsediyor dedim.
Ben ona da inanmıyorum ki. Adamın biri çıkıp yazmış. Yüzyıllar boyu da insanlar bu saçmalığa inanmış dedi. Bunu deyince iyice şaşırdım. Allah'a da mı inanmıyorsun dedim. İnanmıyorum tabii dedi. Sonra sözlerine devam etti. Cinleri insanlar korksun diye uydurmuşlar. Başka bir açıklaması yok. Hem kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Bunlara nasıl inanırsınız dedi. Diğerleri de karşı çıktı ona. Konu derinleşti. Tartışma hararetliydi. Hepimiz Burak'ı ikna etmeye çalışıyorduk. Burak sözlerini yineledi. Oğlum diyorum ya, eğer varsa buradayım işte dedi. Biraz konuştuktan sonra hadi bir film daha izleyelim dedik. Bu sefer farklı türde bir film açtık. Filmin yarısına gelmiştik ki kapı çaldı. Furkanların karşı komşusuymuş gelen kadın. Çok da meraklı biriydi. Kapının önünde ayakkabı görünce hemen kim var diye merak edip gelmiş. İçeri girdi, gençler film mi izliyorsunuz dedi. Evet dedik. Sonra Burak'a doğru uzun uzun baktı ve çıktı. Hepimiz kadının tavırlarından korkmuştuk. Furkan'a bu kadın ne böyle, deli mi dedim. Yok ya, karşı komşumuz dedi. Burak'a niye öyle uzun uzun baktı ki dedik. Bir sonuca varamadık. Az sonra Furkan'ı annesi aradı. Ne yapıyorsunuz diye sordu. Furkan da film izliyoruz anne, sıkıntı yok. Az önce bizim karşı komşu da geldi dedi. Annesi de hepimizi şok eden o şeyi söyledi. Onlar evde yok ki oğlum, 3 gündür köydeler. Bir sürede kalacaklarmış dedi. Furkan bir şey diyemedi. Hepimiz birbirimize baktık. Sonra anne hepimiz gördük, bize geldi az önce dedi. Annesi de ben bir arayayım, dönmüşlerdir belki dedi. Yarım saat geçti, annesi tekrar aradı. Evde yoklarmış, dönmemişler dedi. Biz korkudan bayılacaktık. Burak bile korkmuştu. Ona uzun uzun bakışları zaten hepimizin dikkatini çekmişti. Ya o gelen insan değilse dedim. O an eminim hepsinin aklından bu soru geçiyordu. Burak korkuyordu ama yine de belli etmemeye çalışıyordu. Hissediyordum. Vardır bir açıklaması bu durumun dedi. Hepimiz farklı farklı şeyler düşünüyorduk. Kimimiz dedi kadın annene gelmedik diye yalan söylüyordur veya kadın delidir vesaire. Burak hadi oğlum 40 yılın başı toplanmışız. Deli kadını mı konuşacağız? Kapatın şu filmi de, sarmadı zaten. Oyun falan oynayalım, yok mu tabu, iskambil falan dedi. Furkan da tabu var dedi. Getireyim oynayalım dedi.
Hepimiz onay verdik. Üçlü olarak iki takıma ayrıldık. Tabuyu bilirsiniz. Kağıtta yazan kelimeyi yasaklı kelimeleri kullanmadan anlatmaya çalışıyoruz. Bazen de sessiz sinema gibi hiç konuşmadan anlattığımız bir kısım var. Kısaca böyle oynuyoruz diyebilirim. Oyun başladı. Bir süre oynadık. Çok keyif almıştık, eğleniyorduk. Anlatma sırası Burak'a geldi. Burak hiç konuşmadan kelimeyi anlatacaktı. Burada oyunun içinden çıkan maymun gibi bir oyuncak var. Sessiz anlatımlarda o kullanılıyor. O oyuncağı kullanarak kelimeyi anlatmaya çalışıyoruz. Ama biz o kısmı değiştirmiştik. Normal sessiz sinema gibi anlatıyorduk. Neyse, sıra Burak'taydı. Burak çıktı, anlatmaya başladı. Bir iki el hareketi, mimik falan yaptı. Suratına baktım. Acı, keder, üzüntü diye olabilecek kelimeleri sıraladım. Aynı ifadelere devam etti. Elini boğazına götürdü, boğazını sıkmaya başladı. Ölüm, öldürmek dedik hep beraber. Dizlerinin üstüne çöktü. Bir elini yere koydu, diğer eli hala boğazındaydı. Yerdeki elini yumruk yaptı. Gözleri iyice büyüdü. Anlattığı kelimeyi yaşıyordu sanki. İntikam, katil dedim. Tepki vermedi bu dediğime. Sonra aniden yığıldı yere. Kaldık bir süre. Hala kelime mi anlatıyor diye bir süre hareket etmesini bekledik. Ama hiç hareket etmedi. Telaşlandık aniden. Burak iyi misin, ne oldu diye kalktık yerimizden. Suratı yere doğruydu. Kaldırdım başını. Gözleri açık ve yaşlıydı. Ağlamış gibi. Ama hareket edemiyordu. Ambulansı arayın çabuk dedim. O sırada Burak bir şeyler konuşmaya çalışıyordu ama dili dönmüyordu sanki. Ağzından salyalar akmaya başladı. Sonra da kustu. Kustuğu gibi öksürmeye başladı ve kendine geldi. Oturdu. Ne oldu Burak sana dedik. Hemen su getirdik. Ambulansı arayalım mı dedik. Yok aramayın dedi. Bir süre oturduktan sonra ağlamaya başladı. Ölüyordum az önce. Bir şey benim boğazımı sıktı dedi. Biz o anda onun kelime anlatmaya çalıştığını düşünüyorduk. Bir şey ne peki dedim. Galiba onlar dedi. Hepimiz ürktük. Burak inanmaya başlamıştı artık. Ama galiba çok geçti. Onları kızdırdığı belliydi. Hadi dışarı çıkalım. Durmayalım bu evde daha fazla dedim. Asıl ilginçlik burada başladı. Salonun kapısını açmak için önden bir arkadaş kalktı. Kapıyı itti, kapı hareket ediyordu. Yani her ittiğinde açılır gibi oluyordu. Ama bir türlü açılmıyordu.
İtiyordu, kapı gidiyordu ama arada geçebileceğimiz bir boşluk oluşmuyordu. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum o anı. Çığlık attı arkadaş. Hemen geri geldi. Ne oluyor, açılmıyor bu kapı dedi. Bir de ben bakayım dedim. Kapıyı ittim, bu sefer hiç hareket etmedi. Sanki arkasına bir sürü ağırlık konulmuş gibi açılmıyordu. Gücüm yetmiyordu. Başım dönmeye başladı. Öleceğimi hissettim. Bir hışımla Burak'ın yakasına yapıştım. Şimdi inanıyor musun? Musallat olsunlar diyordum, gördün mü şimdi dedim. Burak sıtma tutmuş gibi titriyordu. Arkadaşlar ayırdı bizi. Kendine gel, ne yapıyorsun dediler. O an bu olanlar onun yüzünden diye düşündüğüm için Burak'a çok sinirliydim. O artist artist inanmıyorum gelsinler buradayım deyişi gözümün önüne geliyordu. Ve onun yüzünden biz de ölebilirdik. Bir süre durduk, öfkem geçti ama korkum sürekli artıyordu. Burak aniden kulaklarını kapattı. Kıvranır gibi hareketler yapıyordu. Daha sonra anlattığına göre biri ona sürekli "Burak buradayım, arkana bak" diye sesleniyormuş. Burak delirmiş gibiydi. Belki de gerçekten deliriyordu. O an ben de duydum bir ses. Bu ses bana "Burak'ı öldür" diyordu. Burak'ı öldürmezsen kurtulamazsın. Hepsi onun yüzünden. Her şey onun yüzünden diye tekrarlıyordu bu ses. Hayır diye bağırdım birden. Herkes bana baktı. Ağlamaya başladım. Hayatımda ilk kez korkudan ağlıyordum. Nasıl bir duygu tahmin bile edemezsiniz. Burak ayağa kalktı o sırada. Masanın oraya geldi. Bilinçsiz bir robot gibi masaya baktı uzunca. Sonra kafasını masaya vurmaya başladı. Bir yandan da geldiysen masaya vur diye korkunç bir şekilde konuşuyordu. Burak'ı tutmaya çalıştık ama çok güçlüydü. Kafasından kanlar akmaya başlayınca ancak durdu. Sonra Allah'ım ne olur kurtar bizi diye ağlamaya başladı. Bir an kapının kendiliğinden açıldığını gördüm. Açıldı diye bağırdım heyecanla. Hepimiz koştuk ve dışarı çıktık çığlık çığlığa. Bunu gören bina sakinleri polise haber vermiş. Ama biz polisler gelene kadar çoktan uzaklaşmıştık oradan. Nereye gideceğimizi bilmeden öylece koştuk sadece.
Etraftaki insanlar bize gerçek dünyada olduğumuzu hissettiriyordu ve bizi rahatlatıyordu. İlk önce Burak için hastaneye gittik. Furkan'ın ailesi de durumu öğrenip yola çıkmış o gün. Furkan arkadaşlarından birinin evine gitti o gün. Annesi gece gelip almışlar oradan. Ben aileme anlattım durumu. Onlar inançlı insanlar zaten. İnandılar ve çok korktular. Burak'ın ailesi ise onun gibi inançsızmış. Nereden biliyorsun diyecek olursanız beni aradılar olaydan sonra. Sadece beni de değil, diğer arkadaşları da aramış ailesi. Kavga mı ettiniz falan diye sormuşlar. Bana da böyle sordular. Anlattık ama inanmadılar. Olaylar burada bitmedi. Ben kötü rüyalar görmeye başladım. Yatağıma yattığım esnada dolabımın kapakları açılıp kapanıyordu ve aniden sıçrayarak uyanıyordum. Ama rüya gibi değildi. Her şeyi gerçek gibi görüyordum. Sonra uyanıyordum. Bu durum bir süre devam edince ailem bir hoca çağırdı eve. Bu hoca babamı tanıyordu. Bana bakınca bunu böyle çözemeyiz. Lanet sadece senin üzerinde değil. Tüm arkadaşlarının üzerinde. Onların da olması gerekir. Yoksa seni kurtarmamız bir işe yaramaz. Bu durum tekrar devam eder dedi. Ben diğerlerini arayıp haber verdim. Hep beraber hocanın yanına gittik. Benim annemle babam da geldi. Hoca bize su içirdi. Hepimiz bir yudum içtik. Burak'a gelince Burak suyu ağzına yaklaştırdığı anda pis bu su, çok kötü kokuyor dedi. İç dedi hoca. Zorlayarak içmeye çalıştı. Su normal suydu bu arada. Günlük içtiğimiz sulardan hiçbir farkı yoktu tad olarak yani. Bir yudum alınca daha yutamadan kustu. Hoca bize siz çıkın dedi. Odadan çıktık, Burak kaldı. Ne olduğunu çok merak ediyorduk. Hocanın sesini duyuyorduk. Niye musallat oldun bu çocuğa diye bağırıyordu. Titriyordum kapının önünde. Annemle babam yanımdaydı Allah'tan. Onlardan güç alıyordum. Bir süre sonra hoca hepimizi çağırdı. Ben hepinize muska yazarım. Ama Burak'ın durumu o kadar kolay değil dedi. Onları çok kinlendirmiş. İntikam hissiyle yanıp tutuşuyorlar dedi. Hepimize muska yazdı. Burak'a da bir hafta sonra tekrar gel dedi. Çıktık oradan, eve geldim. Muska olunca kendimi güvende hissetmeye başlamıştım. Derken annemin telefonu çaldı. Arayan Burak'ın annesiydi.
Telefonda o kadar çok bağırıyordu ki sesini ben bile duyuyordum. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Siz benim çocuğumu ne hakla cinci hocalara götürüyorsunuz? Manyak insanlar diye ağzına ne geliyorsa söyledi. Biz ailesinin haberinin olmadığını bile bilmiyorduk ki. Amacımız sadece bu durumlardan kurtulmaktı. Ama bizi yanlış anlamışlardı. Kadın okul müdürünü bile aramış hatta. Benim çocuğumu sahtekar hocalara götürüyorlar benden izinsiz diye. Çok uğraştık bu olayla gerçekten. Sınava az bir zaman kala yaşamadığım şey kalmadı. Sonra dedim ki ne oluyorsa olsun. Bundan sonra Burak'la da konuşmam. Öyle de yaptım. Burak'la bir daha muhatap olmadım. Ama öğrendik ki Burak şikayetleri artınca gizli gizli tek başına hocaya gitmeye başlamış. Hoca babama söyledi bunu, oradan öğrendik. Bu arada ben artık kötü şeyler yaşamıyordum ama her an bir şey olacak diye de tedirgindim. Psikolojim alt üst olmuştu zaten. Burak'ın gizli gizli hocaya gittiğini duyan ailesi onu psikoloğa götürmüş. Durumu da gittikçe kötüleşmiş. Ne ilaçlar ne terapi seansları. Hiçbiri işe yaramamış ve o gün. Sadece Burak'ın değil, ailesinin de paranormal olaylar yaşadığı o gün. Burak geceleri çığlık attığı ve çok korktuğu için odasının kapısını çıkarmışlar. Odasının kapısı yokmuş artık. Çünkü kapının kilitlendiğini ve açamadığını söylüyormuş. Birkaç kere de ailesi kapıyı zor açınca çıkarmışlar yerinden. O gün Burak ışığı açık bir şekilde yatıyormuş. İçeriden annesinin sesini duymuş. Burak gel, sana bir şey göstereceğim demiş. Burak kalkmış bakmak için annesinin olduğu odaya gitmiş. Gittiğinde annesi odada yokmuş, yatak odasına gitmiş. Kapıya tıklatmış, annesi açtığında ben sana seslenmedim, hayal gördün herhalde. İlaçların yan etkisi olabilir. Korkma, hadi yat yerine. Hatta istersen beraber yatalım demiş. Burak bunu kabul etmiş. Annesi Burak'ın odasına gelerek yanına yatmış. Bir süre sonra Burak uyumuş. Annesinin uykusu kaçmış ama. Tavana bakarken bir kapı kapanma sesi duymuş. Hem de bulundukları odanın kapısı gibi. Halbuki söylemiştim size. O odanın kapısı yok. Annesi hemen yerinden fırlamış, ışığı açmış. Bakmış odada gerçekten kapı var. Annesinin çığlığı ile Burak da korkarak uyanmış. Kapıyı görünce o da donup kalmış.
Ve annesine de Burak'a da bir el dokunup buradayım bak diyormuş. Ve bu sürekli tekrarlıyormuş. Yani biri sağ omzuna dokunup buradayım bak diyormuş. Sağa baktığında sol omzuna dokunup buradayım diyormuş. Her ikisinin de çığlık sesine babası uyanıp koşmuş. Odaya geldiğinde babası ikisini de yere çökmüş, birbirine sarılırken bulmuş ve kapı yokmuş. Kendilerine geldiklerinde olayı anlatmışlar. Babası da artık anne de olayları yaşadığı için inanmaya başlamış. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O kadın, annemi arayıp hakaretler eden o cadaloz kadın annemden özür diledi. Benden özür diledi. Yaşadıklarını paylaştılar bizimle ve o hocaya gitmek istediğini söyledi. Ailecek gitmişler bu sefer. Hoca bunları kurtardı. Hocanın anlattığına göre anne intiharın eşiğine kadar gelmiş ve çok kötü şeyler daha yaşamış ama hoca bunları anlatmadı. 2 ay sonra da okul bitti ve sınava girdik zaten. Burak'la da ailesiyle de hiç görüşmedik bir daha. Ben bu yaşadıklarımdan dolayı ders çalışamadım tabii. Bu yüzden o sene olmadı. İkinci sene tekrar sınava hazırlandım. Şimdi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde okuyorum ve bana onları hatırlatacak her şeyden uzak duruyorum. O günden sonra hiç korku filmi izlemedim mesela. Bu olanlardan sonra çok net anladım ki onların şakası yok ve onlarla oyun olmaz. Evet, hikayemiz bitti. Çok geçmiş olsun öncelikle. Bu hikaye içinde pek çok mesaj barındırıyor aslında. Baktığınızda konuşulacak çok şey var. İnanmayan kişi yani Burak burada en büyük dersi alan kişi olmuş. Başta sadece cinlere de değil, bir yaratıcıya bile inanmadığını söylüyor. Ve neredelerse gelsinler hadi diyor. Bu iddialı cümlelerinden sonra da musallata uğruyor. Her zaman olmayacak bir olay bu tabii. Yani her inanmayana musallat mı oluyorlar? Tabii ki hayır. Bu olay da böyle olmuş ama. Burak zaten o gün hayatının dersini almış. Hatta anında çark edip Allah'ım kurtar bizi demeye başlıyor. Yani çok söylenen bir laf var ya, ateistlik uçak düşene kadardır diye. Burak'ın da uçak düşmeye başlayınca Allah'ı hatırlıyor birden. Ama görüyoruz ki Burak'taki bu durum ailesiyle de alakalı. Onlar da inançsızmış zaten. İşin sonunda hepsi soluğu hocada alıyor ama. Burak da, anne de, baba da koşa koşa hocaya gidiyorlar. Ersin'den, ailesinden özür diliyorlar. Hikayeyi ne güzel bitirmiş ama onlarla oyun olmaz diyerek. Tabii ki olmaz. Dalga geçilecek, eğlence metası yapılacak bir konu kesinlikle değil. Hani 21. yüzyıldayız artık nasıl inanıyorsunuz demiş ya Burak.
Ben bu lafa çok sinir oluyorum yani. Asıl inanmayana sormak lazım. 21. yüzyıldayız artık. İstediğimiz her şeye ulaşma ve her şeyi öğrenme imkanımız var. Siz neden hala öğrenemediniz, eksik kaldınız, yarım kaldınız diye. Ersin'e çok teşekkür ediyorum hikayesini bizimle paylaştığı için. Sizlerin de başından geçen bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayelerde buluşuncaya dek hoşça kalın.